Merakla beklenen, yayınlandığı her bölümde reyting rekorları kıran Uzak Şehir dizisinin yeni sezon tarihi nihayet belli oldu. Yapımcılığını Lale Eren ve Kerem Çatay'ın üstlendiği, Ayna Yapım imzalı bu güçlü proje, izleyicilerini yeniden ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Dün İstanbul'da sete çıkan ekip, çekimlere Mardin'in büyüleyici atmosferinde devam edecek. Göz alıcı manzaraları ve gizemli sokaklarıyla Uzak Şehir'in hikayesi, bu sezonda da izleyiciyi ekrana bağlayacak. Dizinin başrol oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal, geçtiğimiz hafta afiş çekimleri için kamera karşısına geçti. İkilinin enerjisi ve uyumu, şimdiden hayranların büyük ilgisini topladı. Seyircilerin kalbinde derin izler bırakan karakterler, on beş Eylül pazartesi akşamı başlayacak ikinci sezonda çok daha büyük sınavlardan geçecek. Üstelik bu sezon sadece kaldığı yerden devam etmekle kalmayacak, hikayeye yeni soluk katacak güçlü isimler de kadroya dahil oluyor. Aralarına Banu Fotocan ve Özge Erdem'in de katıldığı yeni oyuncular, dizinin kaderini değiştirecek sürpriz gelişmelere imza atacak. İzleyiciler, yeni yüzlerle birlikte Uzak Şehir'in sırlarını daha da derinden keşfedecek, heyecan, dram ve aşk dolu sahnelerle yeniden hayat bulacak olan Uzak Şehir, izleyenlere unutulmaz anlar yaşatmaya geliyor. Yeni sezonda yine nefes kesecek olayların ardı ardına yaşanacağı bu yolculukta, ekran başındaki herkes bir kez daha kendini Uzak Şehir'in büyüsüne kaptıracak. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İlk izleyenlerden biri olmak içinse bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu sezon, her zamankinden çok daha sürükleyici olacak.